Herkese selamlar. Bu Frozen'lı puzzle kutusunun içinde herkes puzzle var zannediyor, değil mi? Hayır, bizim burada bir sürü nelerimiz var? Açıyorum. Puzzle değil. İşte bakalım ne var? Stickers'larımız. Stickers aşkı yine bize geldi. Size stickers'larımızın hepsini göstermek istiyorum. Henüz kargolarımız gelmeden elimizdekileri görelim. Bir sonraki videoda da gelen kargolarımızı sizinle birlikte paylaşalım. O kadar çok siparişimiz var ki hepsi tek tek geldiğinde sizlerle hepsini paylaşacağım. Hemen şöyle size bir önceki videolarımda Hello Kitty'li olanları zaten göstermiştim. Kısaca göstermek istedim onları da. Bakın bu da var. Ama en çok da şu prenses kızların stickerslarını göstermek istedim. Hem de o kadar çok ki. Şimdi hep birlikte hepsine bakmaya başlayalım. Şöyle bakın, hemen şuradan size göstermek istiyorum. İçinden çıkarmak istiyorum şeffaf paketin. Çünkü daha net görebilmeniz için şöyle çıkardım. Ve harika mavi saçlı kawaii kızı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ve sarı saçlı bir tane daha kız tabii ki ama bu favorim. Bir de burada var. Bakın onların çok güzel elbiseleri, aksesuarları. Şurada bir tanesi düşmüş galiba. Hemen onu yerine koyalım elbisesi. Şurada da bir tane ayakkabının çiftini düşürmüşüm paketi çıkarırken. İşte o da burada. Harika balo elbiseleri, kısa kıyafetler, uzun kıyafetler, aksesuarlar. Harika bir stickers bence, en güzeli gerçekten de bu uzun elbise. Hemen ikincisine şöyle bir bakıyorum. O kadar çok var ki yine şeffaf paketinden çıkarmak istiyorum. İşte bakın şöyle küçüklerden bir tanesi. Pembe saçlı yine çok tatlı bir kawaii kızı. İşte onun içinde harika bir dans elbisesi. Yine ufak tefek aksesuarları da var tabii ki. Hemen sıradakini almak istiyorum. Şöyle şu tarafa bırakmıştım. Bakın burada da çok güzel bir kız var. Şöyle pıt pıt yaptığımızda da ses çıkıyor. Aynası, aksesuarları, elbiseleri, ayakkabıları, bir ruj mu? Ruju bile var. İşte bakın. Burada kocaman bir elbise, upuzun yağmur damlaları var ve lollipop şekerleri. İşte burada yine ufak tefek aksesuarlar, kıyafetler, ayakkabılar. Çok güzel bir stickers paketi geldi. Lollipop'un da bir tanesini <laughs> Elif yedi. <laughs> O zaman şimdi hemen diğerine bakalım.
Ufak bir paket. Bunda da unicornlar. Wow arkadaşlar, canlı gibi, içinde su var ve hareket ediyorlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir saniye şurada göstereceğim. Bakın şimdi, bakın bakın bakın, düşüyorlar, gördünüz mü? 3D şeklinde. İşte böyle biraz size yakından göstermeye çalıştım. Çok güzel unicorn stickers'lar. Ve böyle hiç açılmamış, hiç dokunulmamış stickers paketlerim. İşte okyanustaki köpek balıkları, balinalar, hatta deniz anaları. Bakar mısınız denizdeki canlılar? Köpek balığı da vardı, çapa. Hepsi de birbirinden güzel minik stickerslar. Peki bunda neler varmış? Uzaydaki sevimli kedi, bakın. Astronot. İşte gezegenler ayın üstünde. Bakın bir teleskop, gökyüzünü izleyen bir kedicik. İşte bir roket. Yani uzaylı kedinin uzaylı stickersları. Gerçekten hepsi harika. En favorimiz oradakiydi. Evet, hemen o stickers paketinin bir de üçüncüsü var. Bunda da yine arkadaşlar korsan balıklar var. Bakın hazineler, korsan şapkası. Hey şuna bakın. Küvetin içinde iki sevimli balık yüzüyordu. Bu birazcık karışık, dondurma seven ama daha çok korsan ve okyanustaki temalı bir stickers'tı. Bakalım başka sırada neler var. O kadar çok var ki daha. Ah işte sevimli Hello Kitty'nin. Ay şuna bakın, My Melody, Kuromi. Ya siz ne kadar tatlısınız böyle. Hemen ilerletiyorum. Sevimli çocuk da burada. Başka kim var? Başka kim var? Bakın yine Kuromi çok tatlı. Ya Melody ve o da küçük kız herhalde ya da küçük diğer karakter. Hepsinin de ismini bilmiyorum. Ama Hello Kitty ve arkadaşlarının bütün stickerslarını zaten çok güzel. İşte burada yine bir prenses, kawaii prensesi. Mavi saçlı ve çok güzel elbiseleri. Şuna bakın. Mavi olan çok güzelmiş. Ayakkabıları da harika. Çantası, tacı, dondurması, aksesuarları, parfümleri, rujları, kitabı. O kadar çok fazla seçeneği var ki arkadaşlar. Bunların hepsini birbirleriyle match edebiliyorum. Ve hediye olarak almak isteyenlere de hediye olarak gönderebiliriz. İşte bakın burada ne kadar da tatlışlar, gördünüz mü? Ve saçları harika olan benim favori kızım geldi. Mor saçları dalga dalga, elbiseleri de çok güzel ama en güzel kendisi bence. Şu elbisesi güzelmiş. Hatta deniz kızı elbisesi de varmış. Şu kocaman elbiseye bakın, upuzun. Şapkası, tokaları, burada ufak tefek aksesuarları. Gerçekten bu kızın da stickers paketine bayıldım. İşte sıradaki de bu küçük paketimiz ve çok da güzel bir kawaii kızımız.
İşte yine bakın onun bir sürü kıyafetleri, mikrofonu bile var, kolyesi var. Bunları üstüne çok güzel bir şekilde yapıştırabiliyoruz arkadaşlar. Ama en favorim bu çilekli ve deniz kabuklu harika elbisesi. Yine küçük bir paket. Bu da karışık bir paket arkadaşlar. Mor saçlı bir elf kızı ve burada da bir deniz kızı. İkisinin paketi birleşmiş, karışık bir şekilde meç edilerek bir sürü aksesuar, kıyafet verilmiş onun içinde. Ve şimdi işte arkadaşlar az önceki en favori kızım demiştim ama 1 numara bu, 2 numara diğeri. Çünkü bunun bu Rapunzel pembe saçlarını hiçbir kızıma değişemiyorum. İşte burada harika da elbiseleri, ayakkabıları, gerçekten en favori kawaii kızım bu. Ona diğer elbiseleri de meç edebiliyorum tabii ki. Daha sonra şunu da düşmüş. Bakın bir tane de unicorn paketim var. Böyle sevimli sevimli unicornların olduğu bir stickers sayfası arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir stickers kitabı oluşturacağız. Bütün stickerslarımızı yapıştırdığımız bir stickers koleksiyonumuz olacak. Ve oradan birbirimizle hediyeleşebileceğiz arkadaşlar. Sizlere de bunları hediye olarak gönderebileceğiz. Aynı zamanda satışlarını da yapacağız tabii ki. Bakın çok tatlı unicorn ama tabii ki en favorisi ortadaki kocaman bu rainbow unicorn. Bunlar arkadaşlar açıklar. Şöyle bir tane hemen onu üstten göstereyim. Bunu açıp kullanmışız. O yüzden onu çok fazla detaylı göstermiyorum. Böyle bu da karışık çantalar, aksesuarlar, karışık bir stickers paketi. Ona çok fazla detaylandırmadım. Burada harika bir Hello Kitty paketi var. Bakın Sanrio'nun burada bütün karakterlerini hepsi var. Karışık bir şekilde arkadaşlar. Ay Cinnamoroll'u da gördüm. Hepsi çok güzel ama evet en güzel Kuromi, o tatlı Kuromi. Elif'in favori karakteri zaten Kuromi. Bu da daha önce kullandığımız paketlerden bir tanesi olduğu için bunu da çok detaylı bir şekilde size göstermiyorum. Sadece şöyle kitabım kutumuzun içinde olduğunu görün diye size buradan göstermiş olayım. Böyle çok sevimli bir köpekçik paketi var. Bakın böyle ressam bir köpek, kalbin üstünde köpek. Ay bunlar ne kadar tatlı böyle. Hepsi de çok tatlı, sevimli köpekler. Böyle de küçük bir stickers paketimiz vardı. Kalanlar arkadaşlar zaten bir önceki videoda göstermiş olduğum Hello Kitty'nin ve işte şu sevimli tavşanın bir kargo paketi açmıştık. Bir önceki videoya bakabilirsiniz. Bunların hepsini detaylı şekilde zaten çekmiştik. Bunlar da kutumuzda olduğu için çok kısa bir şekilde size şöyle göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Temu'dan o kadar çok alışverişimiz gelecek ki bunların size hepsinin kargo paketlerinin açılışını, tabii ki çoğunlukla stickers bunlar.
Tüm stickers'ları size detaylı olarak hem göstereceğiz hem de ayrı bir kanalda bunların koleksiyonlarını oluşturup yapıştırma işlemlerini de birlikte yapacağız. Bunun için de zaten size bilgi vereceğim. Hemen şöyle kısaca da gösteriyorum. Hepsinin tamamını da gösterip videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.